Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Hadi gelin bakalım bu akşam dışarıdan bakan insanlar sizi nasıl görüyor? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım. Ruhsal rehberlerimin ve meleklerimin yardımıyla en doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Benim şu anda beni izleyen arkadaşım dışarıdan insanlar nasıl görüyor? Arkadaşlar, biraz hareketsiz bir dönemde olabilirsiniz. Durgun olduğunuz, hayatınızla ilgili kararlar vermek istediğiniz bir süreçte olduğunuzu düşünüyorlar. Biraz hayal dünyasında yaşadığınız ve kararsızlık içerisinde olduğunuz, gerçekleri göremediğinizi düşünüyorlar ve kafa karışıklığı içerisinde olduğunuz düşünülüyor. Biraz manipülasyon enerjisi de barındırıyor olabilirsiniz. İsteklerinizin hiç bitmiyor olmadığı bir durum söz konusu olabilir. <laughs> Bezdirmiş olabilirsiniz insanları. Onunla beraber biraz zenginlik içerisinde görüyorlar. Bolluk bereket içerisinde görüyorlar. Mutlu bir aileniz olabilir ya da öyle gösteriyor olabilirsiniz. Ya da mutlu bir birliktelik inşa etmek istiyor olabilirsiniz. Maddi manevi bir başarı görüyorlar sizde. Yani muhtemelen ayaklarınızı yere sağlam basan bir insan olabilirsiniz. Değnek kralıyla da biraz özgüveniniz yüksek, eylemsel bir kral olabilir misiniz? Biraz bağımsız, benim dediğim olur diyen, işte gururlu, aynı zamanda sorumluluk sahibi olan, özgürlüğüne düşkün bir bey ya da hanımefendi olabilirsiniz diyor kartımız. Aslına bakarsanız başarılı olduğunuzu düşünüyor insanlar. Krallar aslında bak, burada hangi enerjiler var baktığımda bütün enerjiler gelmiş aslına bakarsanız. Evet. Bakalım biraz daha. İnsanlar dışarıdan size baktığında ne düşünüyorlar? Nasıl biri olarak görüyorlar? Böyle mutlu bir aileniz olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar. Onunla beraber aslında huzurlu olduğunuzu, tamamlanmış olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Kadersel değişiklikler yapmak istediğinizi hayatınızla ilgili diye düşünüyorlar ve <coughs> yararınıza gerçekleşecek olan durumları beklediğinizi, artık hayatınızın yeni bir döngünün başlamasını istediğinizi düşünüyorlar. Bir şans ve fırsat beklediğinizi ya da bir şans ya da fırsat bulduğunuzu düşünüyor olabilirler.
Değnek beşlisiyle de biraz rekabetçi, onunla beraber fikir ayrılıklarına rağmen kendini savunmaktan geri durmayan, çekişme ortamından hiç geri durmayan, yani çekişme ortamında kendisini ifade edebilen, anlaşmazlıklara karşı işte R yapmayan diyelim, hani geri durmayan bir insan olarak düşünüyor olabilirler. Tılsım şövalyesiyle de istikrarlı, kararlı, hırslı, doğru zamanı bekleyen, somut adımlar atabilen, ciddi bir ilişkiye hazır olmak da olabilir bunun adı. Ya da işte böyle işle ilgili bir fırsat bekliyor olabilirsiniz. Rakibinizi izlediğiniz ve kararlı olduğunuz, dürüst bir insan olduğunuzu düşünüyorlar arkadaşlar. Azimli, kararlı, dürüst, ayakları yere sağlam basan, korkusuz, özgürlüğüne düşkün ve dürüst bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Peki bakalım. Biraz daha bakalım. Benim arkadaşımı bu kart gelmek istedi. Tamam, aldım. Biraz karamsar olabilir misiniz arkadaşlar? Huzursuz olduğunuz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir içinize kapandığınız depresyon süreci olabilir. Bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Bir Allah korusun birini kaybetmiş olabilirsiniz. Onunla beraber birinden ayrılmış olabilirsiniz. Ve aslına bakarsanız biraz yalnız olduğunuzu, içinize kapandığınızı ve sakinleşmek istediğinizi, kendi yolunuza yürümek ve aydınlanma içerisinde olduğunuzu, insanlara mesafe koyduğunuzu, durgun bir süreçte olduğunuzu düşünüyor olabilirler. Ama harekete geçmek istediğinizi biliyorlar. Beklenmedik haberlerle bir haber bekliyor olabilirsiniz. Ve aslına bakarsanız aksiyon dolu, hızlı gelişmelerle mutlu bir sona ya da kaçınılmaz bir son istediğiniz bir süreçtesiniz. Bu neyle ilgili olabilir? Bir bakalım. Bu son neyle ilgili? Neyi bekliyorsunuz harekete geç? Ha, özgüveninizi toplamayı bekliyorsunuz arkadaşlar. Biraz özgüveniniz zedelenmiş olabilir yaşadığınız durumlardan dolayı. Problemler yaşıyor olabilirsiniz. Birileri size problem yaşatmış da olabilir. Ama korkularınızı yenerek, tehlikeleri atlatarak aslında cesarete ve özgüvene gelmek istediğiniz bir süreçtesiniz. Peki siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bir bakalım siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Biraz sevgisiz hissediyorsunuz arkadaşlar. Kararsız hissediyorsunuz. Agresif hissediyorsunuz. Bununla beraber tılsım dokuzlusu geldi. Bolluk bereketi yakalamak isteğiniz var. Aslında bolluk bereketiniz yüksek ama daha iyi şartlar, tılsım onlusuna yükselmek istediğinizi görüyorum. Aslında tılsım dokuzlusu geldi. Sizin için aslında bakarsanız istediğiniz şartlar altında değilmişsiniz. Yani insanlar sizi tılsım onlusuyla zenginlik, bolluk, bereket içerisinde görürken siz kendinizi yeterince zengin görmüyormuşsunuz. Biraz açgözlük var mı arkadaşlar? <laughs> Tabii ben yani sadece soruyorum. Biraz farkındalık oluşturmak için. Onunla beraber bir savaşa hazırlık yaptığınızı, Mücadeleci ve ilerleyiş sarf etmek istediğiniz mantık enerjisinde ve kendinizi sevgisiz hissettiğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Kuvvetli, zeki, güçlü, hızlı, sabırsız bir insan olarak görüyorlar. Pardon, bu sizin kendi içinizdeki gördüğünüz, çok özür dilerim. Siz sabırsızmışsınız, enerjikmişsiniz, güçlüymüşsünüz, fevri hareketler yapıyormuşsunuz, kuvvetli ve zekiymişsiniz. Biraz sevgisiz hissediyor ve agresiflik boyutunda hareketleriniz olabilir bu aralar. İşte dediğim gibi aslında aşkta güven de istiyor olabilirsiniz bu ara kendi iç dünyanızda ya da istikrarı olan, sizi mutlu edecek bir ilişkiden de bahsediyor olabilirsiniz. Ama biraz maddi anlamda tamamlanmayı beklediğiniz bir süreçtesiniz. Ve kararsız kaldığınızı görüyorum arkadaşlar kendi iç dünyanızda. Bazı şeylerle ilgili tereddüt ettiğiniz, şüphe duyduğunuz, güvenemediğiniz, gerçekleri görmezden gelmek zorunda kaldığınız ya da geldiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Durağan bir dönemde görünüyorsunuz aslına bakarsanız. Birilerine karşı güven eksikliği hissediyor olabilirsiniz. Bu güven eksikliği neden dolayı? Bir değnek kralı gelmiştiniz ya az önce. Değnek kraliçesi de şimdi geldi. Bayan ya da erkek olmanız fark etmez arkadaşlar. Sizden özgürleşmiş, bağımsızlaşmış bir hanımefendiyle ilgili aslında kararsız kaldığınız ve güvenemediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Aslında bu kişi de sizin gibi bağımsız, aslında sizin ruh ikiziniz diyebiliriz, ruh eşiniz diyebiliriz. İşte sizin işte siz bir beyefendiyseniz o da sizin hanımefendi versiyonunuz ya da siz bir hanımefendiyseniz o sizin beyefendi versiyonunuz. Yani birbirinize çok benzediğinizi düşündüğünüz biriyle o da sizden bağımsızlaşmış olabilir arkadaşlar. Aynen sizi aynalıyor olabilir şu anda. Evet, hadi gelin bir bakalım. Peki benim arkadaşım ne yapmayı planlıyor? Bakalım. <coughs> Arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi de geldi. Sizden duygularını sakınan birine karşı aslında bakarsanız biraz hareketsiz olduğunuz bir süreçten geçiyor olabilir misiniz? Bir kılıç kraliçesi mantık enerjisi çalıştıran birine karşı ve bu kişiyle aslında çok karışık geldi. Şu kılıç kraliçesini biraz yorumlayabilir miyim? Evet. Aslında kılıç kraliçesiyle ilgili, yani size duygularını göstermeyen, size kendisini açmayan birine karşı artık bir yeni başlangıç yapmak isteğiniz durumu söz konusu olabilir. Ya da ilişkiniz varsa ilişkinizi yenilemek istiyor olabilirsiniz. Bu Aziz kartı geldi. Azize olarak da alabilirsiniz. Biraz sezgilerinizi dinlediğiniz, hareketsiz kaldığınız bir işte hareketsiz kalacağınız bir sürece girmeniz gerekiyor olabilir. Bir karar verme durumunuz var ya, biraz dinlenmeniz, duraksamanız ve yalnızca vakit geçirmeniz gerekiyor. Sonra da duygularınızı fark ederek Sağlam adımlarla belki de size duygularını göstermeyen, artık sizden uzaklaşmış olan birine karşı duygularınızı ifade etmeniz ve artık somut bir ilişki için adımlar atmanız gerekiyor olabilir ya da güzel bir meslek için adımlar atmanız gerekiyor olabilir. Bu dediğim gibi şu anda şu an durağan dönemde dinlenerek yönünüzü, işte duygularınızı farkına vararak sonrasında da artık somut adımlarla yapmanız gereken iş ya da aşk ile ilgili ya da güncel hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar için hazır olmanız gerekiyormuş. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, aşkla kalın. Hoşça